Şimdi efendim sizlere İzmir batıyor dersem ne dersiniz? Çünkü İzmir'in zemini her yıl bir bir buçuk santimetre arasında çöküyor. Yani rakamları bu şekilde telaffuz edince belki kulağa ürkütücü gelmiyor olabilir. Ancak şunu belirtelim, deniz seviyesinin gitgide yükselttiği kentte önlem alınmazsa kordon sular altında kalacak. Yani İzmir için bir tehlikeden bahsediliyor haberimizde.
İzmir'in en büyük sorunu kesinlikle ve kesinlikle İzmir'in çökme problemidir. Yani deniz seviyesinin yükselme e, sorunudur.
İzmir için tehlike çanları çalıyor dedi, yetkilileri uyardı.
İzmir'in en büyük sorunu ne ulaşım, ne körfezin kokması, ne kirlilik, ne başka bir şey. Uzun vadede tek bir olay var, bu çökme olayı. Bir önce belediyenin burada e, iyi bir projelendirip ve iyi bir çalıştaylarla bunun önüne geçmesi lazım.
Korkutan açıklama Profesör Doktor Doğan Yaşar'dan geldi. Yaşar, İzmir'in her gün biraz daha çöktüğüne dikkat çekti.
Deniz seviyeleri dünyada yaklaşık olarak her yıl iki buçuk ile üç milimetre arası yükselir. İzmir'de bu rakam bir buçuk santimlere geliyor. Çünkü İzmir çöküyor yavaş yavaş. Çünkü İzmir bugün Basmane'den itibaren Alsancak'ın hepsi dolgu alanları. Dolgu alanları olduğu için üzerine bina da geldik, geldiği için, binalar da yüklendiği için yavaş yavaş bunlar çöküyor.
Yaşar geçtiğimiz Kasım ayını hatırlattı. Kentin her geçen gün biraz daha sular altında kalma ihtimaline karşı uyardı.
yirmi altı yirmi yedi Kasım'da yağışlarda ve çok da sert bir lodos vardı, muhteşem bir lodos vardı. Bir anda su Alsancak'ta yaklaşık bir üç yüz dört yüz metre içeri girdi. Bu bir uyarı. Çünkü bir dahaki sefere bir iki üç sene sonra tekrar aynısı olabilir. Daha çok su içeri girecektir.
İzmir'in en büyük sorununun çökme problemi olduğunu söyleyen Yaşar, Alsancak'taki kanalizasyon kokularının da çökme probleminden kaynaklandığını söyledi.
Şu anda Alsancak'ta kokular var. Çünkü yavaş yavaş artık borular deniz seviyesinin altına inmeye başladı. Bu nedenle kokuyor.
İzmir için zamanın daraldığını hatırlatan Yaşar, yanlış yapılaşmaya da dikkat çekti.
Eğer önlem alınmazsa bir elli altmış yıl sonra sular Basmane'ye kadar gelebilir. Ve deniz siz ne kadar doldursanız <laughs> doldurun sonuçta gelip alacağı yeri alacaktır.